Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D J I'nin yeni çıkardığı D J I Avata'nın teknik özelliklerine bakacağız. D J I Avata şu an fotografium nokta com'un stoklarında mevcut arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Avata modeli D J I'nin çıkardığı ikinci F P V, yani öznel görüşe sahip drone'u ve ilk Cinewhoop yani yerleşik pervane korumalı drone'u olma özelliğini taşıyor. Diğer dronlardan farklı şekilde direkt kutudan çıkar kullanmaya başla tarzında tasarlanmış bir ürün. Hiçbir şeyi takmanıza, bağlamanıza gerek yok. Drone üretiminde şu an bir numara olan D J I bu ürünle birlikte kullanıcılarına daha yüksek bir sezgisel ve hassas uçuş vaat ediyor. F P V dronların en önemli özelliği bir sürü yerde sosyal medyada da gördüğümüz üzere dar alanlardan geçme becerisi ve akrobatik hareketlere imkan tanıması. Tabi bu sırada kaliteli, başarılı bir görüntü de kaydediyor olması lazım. Avata, D J I'nin Goggles iki adını verdiği gözlükler sayesinde operatörü direkt aksiyonun içine atıyor. Bu deneyimi de aslında en iyi yerden bir sinema filmi izlemeye benzetiyor olabiliriz. Tabii tek bir farkı var, bu sırada kontrol sizin elinizde. D J I ilk F P V drone'unu piyasaya sunmadan önce, yani Mart iki bin yirmi birden önce bu tarz F P V dronları uçurmak bir sürü yeni ve kompleks becerileri öğrenmek zorunda olduğumuz anlamına geliyordu. Yani pek de yeni başlayanlara uygun bir süreç değildi. Çünkü tipik klasik bir F P V drone yeni başlayanların pek yanında olmaz. Bazı otomatik kontrollere, örneğin siz bıraktığınızda kendi başına havada kalmak gibi sizi ve ürünü koruyan özellikleri yoktur. D J I bu anlamda sadece bir F P V drone üretmesinden dolayı değil, kullanıcı dostu bir F P V drone ürettiği için öne çıkarabiliriz. Ayrıca bu dronlar üzerine kendi kamera ya da motorlarınızı koymanızı gerektirmez. Radyo frekanslarıyla, uzaktan kumanda kontrolleriyle ilgili bilgi sahibi olmanızı da gerektirmez. Yani hiçbir şeyi size bırakmıyor. Amatör şekilde üretilmiş, sadece belirli sayıda kullanıcıya hitap eden ürünlerin yerine çok daha kullanışlı ve yeni başlayanlar için çok uygun bir drone karşımıza çıkıyor. D J I bu ürünle birlikte ilk F P V drone'una gelen olumlu ve olumsuz eleştirileri iyi bir şekilde dinlemiş diyebiliriz. dört yüz on gramlık bir ağırlığa sahip, bu bir önceki F P V'nin yarısı kadar. Yine boyut olarak da bir önceki ürünün yarısı kadar olduğunu söyleyebiliriz. Çok korkunç bir kaza yapmadığınız sürece kompakt yapısı ve üzerinde bulunan koruma alanları sayesinde uzun süre tamire gitmeyecek bir ürün. Geliştirilmiş kamerası kırk sekiz megapiksel ve bir nokta yedi inçlik C M O S bir sensörü var. Sensör boyutu gerçekten şaşırtıcı derecede büyük ve bu sensörle dört K altmış F P S, iki nokta yedi K'da da yüz yirmi F P S çekim imkanımız var. Avata bu üründe Turtle Mode yani kaplumbağa modu dediğimiz, eğer drone zemine ters şekilde duruyorsa tek tuşla normale çevirebildiğimiz artı bir özelliğe sahip. Yine hem drone'un hem de kontrol ekipmanlarının daha hafif, daha küçük ve daha kullanıcı dostu olması D J I Avata'yı oldukça öne çıkarıyor. Tabi akla çeşitli sorular geliyor. Eğer hali hazırda bir D J I F P V drone'unuz varsa geçmeye değer mi? Amatör üretim bir F P V drone'unuz varsa ya da F P V drone dünyasına alışmış bir profesyonelseniz yine Avata düşünülebilir mi? Ya da ürün sadece yeni başlayanlar için mi uygun? Daha detaylı bir şekilde bu soruların cevaplarını arayalım.
D J I'nin bir önceki drone'uyla kıyaslandığında Avata'nın sensörünün daha büyük olması, daha kompakt ve başarılı bir gövdeye sahip olması Avata'yı öne çıkarıyor demiştik. Akıllı uçuş sağlayan bataryası havada on sekiz dakika vaat ediyor. Bu da gerçekten iyi bir süre. Lityum batarya ile çalışan çoğu F P V riginde bu süre üç ile on dakika arasında. Bu ürün kimin için tasarlandı sorusuna benim cevabım tabii ki hem yeni başlayanlar için hem de normal drone'dan F P V'ye geçmek isteyen drone kullanıcıları için olacak. Direkt uçuşa hazır bir şekilde geliyor olması bunun en büyük göstergesi. Kendi F P V sistemini kurmuş, bir build kit satın alarak kendi F P V'sini yapmış birinin Avata ile ilgileneceğini açıkçası düşünmüyorum. Şu an bu ürünü kendi F P V seti almış, drone'una da GoPro Hero on Black takmış biriyle kıyaslayabiliriz mesela. Tabii ki o da bir seçenek ama hem çok daha fazla bütçe hem de bu konuda oldukça deneyim isteyecektir. O yüzden yeni başlayan ya da standart drone'dan gelenlerin pervane koruması da olması sebebiyle D J I Avata tercih etmelerini öneririm. Ayrıca G P S bulunduruyor olması da çok büyük bir artı. Yüksek bütçeler harcadığımız bir ürünün bir anda ortadan kaybolması tabii ki isteyeceğimiz bir durum değil. Yerleşik pervane koruması ürünün en öne çıkan özelliklerinden biri. Bu koruma rakip ürünlerdeki ince plastik malzemeden değil, oldukça sağlam bir hissi var. Ama tabii ki her drone'da olduğu gibi çok yüksek irtifadan düşerseniz ya da çok yüksek hızla bir noktaya çarparsanız hiçbir drone buna dayanmaz. Koruma var diye her şeyi engellemiyor tabii ki. Genel olarak bakıldığında bir önceki ürüne göre oldukça fazla artı özelliği mevcut. Daha önce standart D J I ürünleri kullanmış ve F P V'ye geçerken de hani alıştığım yerden gideyim diye düşünürseniz Avata gerçekten harika bir seçenek. Sonuçta fonksiyonlar ve özellikleri, menüsü, her şeyi diğer D J I'lerle aynı şekilde. Geçiş çok daha kolay olacaktır. Yine hali hazırda örneğin bir Mavic drone'u olan biri içerisine biraz daha F P V serpiştireyim, F P V görüntüleri kullanayım derse aynı renk profiline sahip olması da büyük avantaj. Renk eşlemekle de hiç uğraşmamak anlamına geliyor. Aynı renk profillerini iki üründe de kullanarak rahatlıkla renk eşlemesi yapabiliyorsunuz. Ürünü üç seçenekle satın alabiliyorsunuz. Eğer daha önce D J I F P V satın aldıysak sadece drone'u alabiliriz. Önceki F P V ile gelen Goggles gözlüğümüzü Avata ile de kullanabiliyoruz. Pro View Combo diye bir paket seçeneği var. Bu pakette Goggles iki gözlüğümüz ve Motion Controller'ımız mevcut. Ayrıca istersek Fly More diye bir paket daha var. Bunun içerisinde de ekstra iki akıllı batarya ve şarj ünitesi geliyor. Goggles iki gözlükleri bir önceki F P V ile gelen V ikiye göre çok daha küçük ve hafif bir tasarıma sahip. Gözlüğün yan tarafında havalandırma mevcut. Aşırı ısınmayı engellemek için yapmışlar. Ağır olmaması uzun süreler takılabilmesi anlamına geliyor. İki tane de anteni mevcut. Gözlüğün üst kısmında herhangi bir buton bulunmuyor. Üzerinde bir touchpad mevcut. Buna dokunarak kamera ayarları, ana menü, kısa yol ayarları gibi alanlara geçiş yapabiliyorsunuz. Goggles ikinin altındaki iki tekerleği kullanarak iki lens arasındaki mesafeyi ve gözünüze göre daha rahat bir şekilde görebilmek için diopter ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Gözlükte bulunan ekran O L E D bir ekran ve yedi yüz nitlik bir parlaklık sağlıyor. Bu da bir önceki gözlüğün iki katı kadar, bu noktada da ciddi bir gelişme mevcut arkadaşlar. on kilometreye kadar Goggles ikiyi Avata ile birlikte kullanabiliyoruz. Bu sırada elli M B S bitrate'lik bir görüntü kalitesi sağlıyor. Yine eğer birden fazla gözlüğümüz varsa, yani yanımızda bir izleyicimiz de varsa birden fazla gözlükle uçuşu gözlemleyebiliyoruz. Önceki gözlükler sekiz yüz ona altmış piksellik bir görüntü aktarımı sağlıyordu. Bu gözlüklerle birlikte artık bin seksene yüz p yani H D diyebileceğimiz bir görüntü aktarımı mevcut. Avata'yı ayrıca tek elle kullanabildiğimiz bir motion controller'la da uçurabiliyoruz. Üzerinde drone'u açma, kapama, fren ve hareket butonları var. Ayrıca önündeki tetikleme butonuyla da hızlanabiliyoruz. El ve bileğimizi kullanarak drone'u sağa, sola, aşağı ve yukarı hareket ettirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, D J I Avata ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İleride ürünle birlikte uçuş deneyiminin de olduğu daha detaylı bir videoda yapacağız. Dediğim gibi ürünü fotografium nokta com'dan gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.